Dexpanton Güneş Koruyucu Losyonu baştan sona sağlık programını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Baştan sona sağlık haberlerinden herkese merhaba. Ben Burcu Sarıca. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız.
Sırt üstü bu pozisyonda hep yatarak geçirdim.
Geçirdiği ilk ameliyattan sonra enfeksiyon kapan ve hareket bile edemeyen Şöhret Küçük, doğru tedaviyi olana kadar çok zor 4 ay geçirdi.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Anlatılacak gibi değil.
Şöhret Küçük tam 75 yaşında bel ağrıları nedeniyle doktor doktor gezdi ve ameliyat oldu. Ama maalesef ameliyatın sonunda yatağa bağlı kaldı. Ta ki ikinci ameliyatı olana kadar. İkinci ameliyatı beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağatay Kemerli gerçekleştirdi.
Şöhret Hanım'ın bu omurlarının üçü kaydığı için, beraberinde de iki bölgeden de fıtık ameliyatı olduğu için biz hem 1'e hem 2'ye hem 3'e hem 4'e hem 5'e iki taraflı 10 vida koyduk. Yani bir bakıma belini tekrardan inşa ettik, yaptık diyelim. Ve o tabii stabilite olduğu zaman ayağa kalkabildi.
Şurada oturayım mı, sizi göstereyim mi? Hiç oturamıyordum. Ne koltukta ne sandalyede.
Toplam iki taraflı olduğu için 10 vida koyduk. İşte burada 10 vida gözüküyor ve o kaymaların düzeldiği gözüküyor. Artık o eskisi gibi enfeksiyon bulgularının olmadığı gözüküyor. O nedenle de hastamız bir gün sonra sağlıkla yürüyebildi.
Bugün 3. günü ameliyatımın. Daha da çok iyi olacağım inşallah.
Bel ağrıları oldukça yaygın yaşanan bir sağlık sorunu.
Tekrarlayan bel ağrısı varsa, bu bel ağrısı bacağa vuruyorsa, basit analjeziklerle atıyorum bir ağrı kesici aldık geçmiyorsa mutlaka bir hekime gitmekte fayda var. Tabii bu eğer çok çok şiddetli ayakta uyuşma, güçsüzlük yapıyorsa bunu da acil yapmak gerek.
Sıradaki haberimiz fitoterapi ile ilgili. Kanserin tedavisinde fitoterapi ne kadar etkili, yan etkileri azaltıyor mu? Tüm bu soruları Doktor Şenol Şensoy'a soruyoruz.
Dünyada her 6 ölümden birinin nedeni kanser. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre 2018 yılında 18 milyon kişi kansere yakalandı ve 9,5 milyon kişi hayatını kanser nedeniyle kaybetti.
Yani fitoterapi kelime anlamıyla bitkilerle yapılan tedavi demek. Tıbbi olarak da biz fitoterapiyi bitkilerin herhangi bir organında bulunan etken maddelerden, bileşiklerden Faydalanarak, onların özünün çıkarılarak istifade edilmesi anlamında kullanıyoruz ve bütüncül bir tedavi yaklaşımı olarak tarif ediyoruz.
Fitoterapi yani tıbbi bitkilerle tedavi, kanser tedavisinin her safhasında uygulanabiliyor. Bitkisel tedavilerden öncelikle kanserden korunmak için faydalanılıyor.
Doğamıza uygun, tabiatımıza uygun beslenirsek tabiatın bir parçasıyız. Tabii olan ürünlerden, mevsim sebzeleri, meyveleri gibi içinde bulunduğumuz zamana uygun besleyici değeri yüksek olan gıdalarla beslenirsek bağışıklık sistemimizde o nispette güçlü ve kuvvetli oluyor. Hem enfeksiyon hastalıklarına karşı, hem kronik hastalıklara karşı, hem de kansere karşı bu anlamda bir direnç kazanıyor.
Kemoterapi ve radyolojinin yan etkilerini azaltmakta ve kanserin tekrarlanmasının engellenmesinde fitoterapiden destek alınabiliyor.
Birçok yöntemler var modern tedavi olarak. Bunları zaten biliyoruz. İşte kemoterapisi, radyoterapisi, cerrahisi, son yıllarda çıkan immünoterapi gibi daha ileri teknikleri. Son olarak gelmiş olduğumuz aşamada çok ciddi tedavi yöntemleri gelişmiş olmasına rağmen yine de ciddi insanımızı kanserden kaybediyoruz.
Lenfoma tedavisi gören 35 yaşında genç bir erkek 6 aydır onkoloji bölümünde kemoterapi tedavisi görüyor. Kemoterapi tedavisiyle yaşadığı yan etkileri azaltmak için fitoterapi desteği alıyor ve şu an Bodrum'da tatilde moral depoluyor.
35 yaşındayım. Lenfoma kanserine yakalandım.
Yaptığımız uygulamaların sonucunda yan etkilerinin minimize olduğunu gördük. Saçların dökülmesinin azaldığını, hatta saçların yeniden geriye geldiğini.
Hı hı.
Bu süreçte dediğim gibi gerilemeler oldu ve tıbbi tedavilerde kemoterapiden aldığı yan etkileri artık hissetmiyor. Bu bizim için çok sevindirici, hastamız için de.
Kanserin her türü için fitoterapiden destek alınabiliyor.
Evet, her kanser türünde etkili. Her hastalıkta etkili olduğu gibi her kanser türünde de etkili. Yani kanser sonuç itibariyle vücudumuzun ürettiği bir hastalık. Fitoterapi de kanserin başlangıcında da etkili olabildiği gibi her türlü kanserde de biz fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Fitoterapi kanser tedavisi esnasında kemoterapinin etkisini artırırken aynı zamanda yaşanılan yan etkilerin azalmasına yardımcı oluyor.
Tıbbi bitkilerin gerçekten kemoterapinin bir takım yan etkilerini de etkin bir şekilde ortadan kaldırdığını görüyoruz.
Fitoterapi uzmanı Doktor Şenol Şensoy, bağışıklığı güçlendirmek kanserden korunmada ve kurtulmada çok önemli bir rol oynuyor diyor.
Bitkilerden bir tanesi, daha doğrusu etken maddelerden bir tanesi. Zerdeçalın ana maddesi. Zerdeçalda çok yüksek oranda bulunan bir madde ve gerçekten çok ciddi etkileri var ve geniş etkileri var. Karşımızdaki muhatabımızın, hastamızın genel durumuna göre onun doz ayarlamaları yapılır. Hangi bitkileri kullanacağımıza karar veririz ve ona göre bir tedavi reçete ederiz.
Fitoterapi uzmanı Doktor Şenol Şensoy, kanser hastaları virüs kaparım endişesiyle hastanelere veya doktorlarına gitmekten korkuyor. Bu nedenle tedavilerini ve ilaçlarını kesinlikle atlatmadan ve ertelemeden devam ettirmeleri gerekiyor diyor ve bu dönemde beslenmelerine de özen göstermeleri gerektiğini ekliyor.
Biraz önce de ifade ettik. İçinde bulunduğumuz dönemin, mevsimin, zamanın sebzelerinden, meyvelerinden tüketmemiz gerekiyor. Yani hazır gıdalardan mutlaka uzak durmamız lazım.
Fitoterapi uzmanı Doktor Şensoy, ilaçların yediklerin, yediklerinde ilacın olsun diyor.
Gıdalarınız, ilaçlarınız, ilaçlarınız gıdanız olsun. Bu çok önemli.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü sağlık haberlerimizin sonuna geldik. Baştan sona sağlık yepyeni bölümleriyle tekrar karşınızda olana dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Dexpanton Güneş Koruyucu Losyonu baştan sona sağlık programını sundu.